Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Simulator 99 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar biraz yatırım yapacağız ama kendime değil Lucky'ye yapacağız. Biliyorsunuz ki canlı yayınlarımızda bir sürü arkadaşımız Lucky'ye huge pet hediye <laughs> gönderiyordu ve Lucky'nin kendi kutusu vardı. Bu kutudaki huge petler değerlenmediği için arkadaşlar bunları satacağız ve ona değerlenebilecek eşyalar alacağız ve ileride bakalım Lucky'nin Titan'ı olacak mı? Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen envanterime giriyorum ve Lucky'nin kutusuna bakacağım. Hiçbir şekilde ben buraya huge pet falan eklemiyorum. Sadece sizden gelen hediyelerle Lucky kendine Titan pet almaya çalışıyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. 1.39 milyarlık repi olan bir kutusu var ve içinde görmüş olduğunuz gibi huge'ler var. Bu huge'leri alacağız ve satacağız arkadaşlar. Bir adet toplu alıcı buldum arkadaşlar. Ben bunları zaten satarken 1 milyon andıra koyuyorum hızlı satılsın diye. O yüzden bir tane offer geldi. 1 milyar verecek. Ben de 1.1 milyar vereceğim arkadaşlar o arkadaşa. Umarım çok fazla zarar etmeyiz. Yani bir 100 milyon rep'ten dolayı zarar edeceğiz ama sıkıntı yok arkadaşlar. Elmas her zaman daha iyidir zaten biliyorsunuz. Tam olarak 1.1 milyar ayarladım arkadaşlar. Şimdi bunu alacağız. 1 milyar elmasımızla da yatırım yapacağız çünkü <laughs> arkadaşlar. Evet, 1 milyar elmasımız GG, güzel bir şekilde almış olduk. Burayı biraz hızlandıracağım çünkü beklemesi biraz uzun sürecek arkadaşlar. Siz kesinti yani kısa versiyonunu izleyeceksiniz. Hemen şunu söyleyeyim, 1 milyon andıra gene satıyorum. Yanlış da hesaplamadıysam 1 milyar 290 gibi bir şey paramız olacak. Yani biz buna düz hesap 1 milyar 300 milyon diyelim arkadaşlar. Şimdi 60 milyondan, aslında 60 milyondan beklemiyordum. 64'ten rap'ten falan bulursam çok iyi diyordum ama 60 milyondan şu yeni ekleri buldum arkadaşlar. Direkt bunları alacağım. Çünkü ileride değerleneceğini düşünüyorum. En azından 1 milyar 300'lük sermayemizi bu şekilde yatırım yaparak katlamaya <laughs> çalışacağız açıkçası. Şu an hepsini topladım. Yaklaşık bir 10 tane falan aldım galiba arkadaşlar. Birazdan sayacağız zaten kaç tane aldığımı göreceğiz. Arkadaşlar bu Lucky gerçekten çok şanslı olabilir. 72 milyondan alanı gördüm. Hemen bunları satmaya başladım arkadaşlar. Toplu bir şekilde satıyorum şu anda. Tanesi 72 dedim. 92 yapıyor da 2 milyon indirim istedi. Olur dedim. Sıkıntı yok. Arkadaşlar 660 milyon, 11 tane almıştım. Şu an o 660 milyonu 790 milyon yaptım. Daha videoda kâra geçirdim yani şu Lucky. <laughs> Gerçekten şaka gibi. Artık 60'lardan falan bulmak hayal arkadaşlar. 64'ten de gerçekten çok iyi olduğunu düşündüğüm için 64'ten de gene almaya devam edeceğim tabii ki. Yani daha videoda bile zaten 140 milyon falan bir kâra geçti galiba Lucky arkadaşlar. Daha fazla kâr ettirmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla açıkçası. Yatırım yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sadece bu ekleri alacağım, bilginiz olsun, başka bir şeyle uğraşmayacağım. İki tane daha kaldı, hemen bunları da alalım. Ve ne kadar harcadığımızı da birazdan hesaplayacağız.
Arkadaşlar çok nadir de olsa 60 milyona buluyorum var ya, Lucky gerçekten çok şanslısın ya. Kendimi arasam 70'ten aşağı bulamam. Lucky olunca çok ucuza bulunuyor demek ki arkadaşlar. Hepsini alıyorum. Bir 64'ten daha buldum toplu satan arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı bunu da alacağım. Trade atıyorum aslında hani 63 falan yapar mısınız diye. Ama arkadaşlar çoğu AFK olduğu için mecburen standtan alacağız. Hani trade atsak 1 milyon da oradan kar edecektik ama maalesef çoğunluğu AFK oyuncuların. Böyle böyle toplayacağım arkadaşlar. Toplamda galiba 21 veya 22 tane egimiz olacak arkadaşlar. Ve Lucky bayağı bir kâra girmiş olacak bu arada. Hepsini topladık mı? 3 tane kalmış. Hemen şunu da alalım. Son 2 tane kaldı. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Ve son 1 tane kaldı. Bunu da alıyorum. Evet, nihayet kutumuza bakabileceğiz arkadaşlar. Huge petleri sattık ve tam 23 tane egg aldık. Ve şu anda repimiz 1 milyar 430 milyon arkadaşlar. Aslında 22 tane egg alabildik. 23,5 yani 22,5'tu. 30 milyonlu ben tamam. Ben hiç yardım etmeyecektim. Sadece sizden gelenlerle Titan almaya çalışacaktım ama 30 milyondan bir şey olmaz arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Bizim de küçücük de olsa bir katkımız olsun dedim. Tam 23 tane egg aldık. Bakalım bunları ileride ne kadara satacağız abi. Arkadaşlar şaka gibi ama bütün egg'leri 69'dan çatır çatır sattım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir 4-5 saat AFK bırakmıştım. Geldiğimde egg'lerin hepsinin satılmış <laughs> olduğunu gördüm. Lucky daha videoda kâra girdi. Bir daha kâra girdik arkadaşlar açıkçası. Şu anki toplam bütçemiz arkadaşlar 1 milyar 570 milyon oldu. Tabii ki standtan sattığım için kesinti de oldu arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Yani 1 milyar 200, 1 milyar 300'den 1 milyar 570 yaptık. Tekrardan uygun fiyatlardan egg bulursam alacağım arkadaşlar. Hani bunlar ileride 75 falan olacak diye düşünüyorum. O yüzden alıyorum bu arada. Bilginiz olsun. Ne kadar kar yaparsak o kadar iyi. Çok fazla artık ucuza satan bulamıyorum arkadaşlar. 66'lardan 65'lerden toplayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Burada 4 tane 5 tane vardı. Hepsini alıyorum şu anda görmüş olduğunuz gibi zaten. Yes, 65'lerden buldum. Artık 65'ten bile bulsam alıyorum. Çünkü artık egg satan kalmadı neredeyse. Satanların çoğu 72-73'e satıyor. Böyle bulunca da kapış kapış alıyorum arkadaşlar. Yani her egg'ten 4 milyon kar etmiş oluyoruz 69'dan sattığımız ve 65'ten <laughs> aldığımız için. En azından 1-2 tane fazladan egg alırız Lucky'ye arkadaşlar. Sonuncusunu da alalım bakalım. Şimdi arkadaşlar bir gün boyunca uğraştık. Tabii ki araya canlı yayının falan da girdi. Bir an 59'dan 64 milyara 65 milyara çıktı elmasım. Orada ne oldu ya falan diye soranlar olabilir. Çok güzel şeyler oldu. Onu da söyleyeceğim arkadaşlar ama son durum olarak Lucky'nin kutusuna gelin beraber bakalım arkadaşlar. Lucky'nin kutusunda tam 24 tane egg'imiz var arkadaşlar. Rep olarak da 1.55B yazıyor.
Çünkü rap'i yükseldi bunların artık. Yani 64.7 oldu arkadaşlar. Çok az <laughs> yükseldi ama olsun. Yani ileride bunları 75-76'ya satarız diye düşünüyorum. Umarım <laughs> öyle olur. O yüzden aldım zaten bunları Lucky arkadaşlar. Huge petler zaten değerlenmiyordu. O yüzden egg alarak kutusunda tutmaya karar verdim açıkçası. Şimdi arkadaşlar olayı anlatayım. Yine dün akşam canlı yayındayken, yani bu videoyu çünkü part part çekiyordum bu arada. Kart açılımı yapalım dedik. Bol bol kart açalım. Belki şansımıza Huge veya Titan çıkar dedik arkadaşlar. Yaklaşık 500 tane kart açtım ve görmüş olduğunuz gibi Golden Titan kart çıktı. Yani şok oldum. Yani 500 taneden Golden Titan kartı çıkarttım. O gün bayağı bir şanslı günümdeydim <laughs> galiba. Yüksek güzel bir miktara da sattık açıkçası arkadaşlar. Hani bilmiyorum güzel mi sattık düşük mü sattık ama ben hemen elden çıkartmak için sattım kartımızı da. O yüzden böyle bir 4-5 milyar arada fark var ya, o fark işte bu karttan <laughs> kaynaklanıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kar ettik o gün yayında. Güzel de çekiliş yaptık arkadaşlar yayınımızda. Şu an tesadüf satan birini gördüm. 5 milyara satıyorlar arkadaşlar şu anda. 5 milyar alınabilir herhalde. Bilmiyorum çünkü Titan'ın exist'i, yani Gold Titan'ın exist'i 6 mı oldu 7 mi oldu öyle bir şey arkadaşlar. Bayağı bir düşük. Bugünkü kapanışımızı arkadaşlar Lucky ile yapalım. Yani Lucky'yi görmeyenler genelde canlı yayında görüyorlar ama görmeyenler için <laughs> tamam oğlum dur. Göstereyim. Lucky bu arkadaşlar. Kutusu da burada bak Lucky, görüyor musun? Kutunu görüyor musun oğlum? Sana bir tane Titan alacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Lucky'miz burada. Bugün videoyu Lucky ile kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.